Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve sizinle bugün Skyrim'in ikinci bölümüne devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Acaba bunlardan mı olsaydım ya? Su altında nefes alabilirler, hastalıklara karşı %50 dirençlidir. Her neyse. Moruk. Oh durayım dur. Sen iste yeter ki. Eğilmeye gerek yok, görmez be ya. Hadi be moruk, konuşalım az senin.
My sister, Gerdur, runs the mill in Riverwood, just up the road.
Kız kardeşim Gerdur Makkoru değirmenini işletiyor. Hemen yol üzerinde, eminim toparlanman için sana yardım edecektir.
I'm sure she'd help you out. It's probably best if we split up.
Aynen, burada ayrılalım. İyi şanslar. Senin yardımın olmadan bugün oradan çıkamazdım.
Good luck. I wouldn't have made it without your help today.
Çıkamazdın tabi.
There he goes. Looks like he's gone for good this time.
İşte gidiyor. Sanırım bu sefer tam anlamıyla uzaklaştı. Aynen moruk, az sohbet edek.
No, you know, you should go to Windhelm and join the fight to free Sky.
Değil mi? Neden idam ediliyordu?
What?
Eh, pek sayılmaz.
Oh, hardly.
O Ulfric bile istediği anda bir ejderha ortaya çıkarabileceğini zannetmiyorum.
I don't think even Ulfric could pull a dragon out of his pocket. My <laughs> damn faithless Imperial.
Az daha sohbet edek. Yanında yer almışsan.
Damn right.
Evet, tıpkı diğer bütün gerçek Skyrim evlatları gibi.
Just like all true sons of Skyrim should.
Sence gerçekten Nifirli'li benimle birlikte gelmelisin ve özgür Skyrim için savaşa katılmalısın.
You should come to Windhelm with me and join the fight to free Skyrim. You've seen the true face of the Empire here today.
İmparatorluğun gerçek yüzünü gördün.
If anyone will know what the coming of the dragon means, it's Ulfric.
Aynen olan adamın dibisin. Eğer ejderhaların gelişinin anlamını bilen biri varsa o da Ulfric'tir. Evet, Ulfric.
I hope so.
Umarım gidersin. Skyrim'in kendi savaşmada senin gibi insanlara yardımcı olur.
Skyrim needs people like you to fight for her freedom. It's probably best if we split up.
Burada ya dur. Sohbet.
Good luck. I wouldn't have made it without your help today.
Lan İbi.
Come on.
Neden idam ediliyorduk?
Seriously? You don't know?
Cidden bilmiyor musun? Orada küfrünün ta kendisiydi.
That was Ulfric Stormcloak himself.
Ah evet.
Right.
Doğru imparator.
The leader of our fight against the Empire.
Tamam ya, uzatma amık. Ben gidiyorum ya. Seni mi bekleyeceğim?
I forget that most people don't know what he looks like.
İşte ne? İmparator aranıyor. Oh, şunu kafaya kodum muydu? Öldüremeyeceğim adamı böyle beyninin tasına lak geçirdim mi? Ana! Hop! Hop gel buraya. Bakın 50 FPS dedim ben size yükselecek diye. İnanmadınız bana. 50 FPS dedim birader, inanmadınız. Ben anlamam. Yok lan 70 dedim mi şimdi? Videoyu görüyoruz yani. Neyse. Şurada bir yerlerde bir şey olması lazım, böyle ırkını seçiyorum. Ben tabii ki savaşçı olacağım. Böyle Allah ne verdiyse giren, kafa göz dağıtan tiplerden, böyle kafa göz dağıtan, böyle pat küt geçiren, ağzını burnunu dağıtan. Şöyle savaşçıları kabul et. Savaşçı taşı eklendi. Ne boka yarıyor? Bir dakika bakabilir miyim? Savaş etkinleşti de ne boka yarıyor ki ben onu anlamadım ki. Ama anlamadım. Neyse tamam, ben gidiyorum. Gidiyorum ben ha. Of Allah'ım.
Durun ya. Ben internete yazayım mı çanta nasıl büyütülür diye. Murat abi yaptıydı, ben niye yapmayayım amına koyayım. Yapayım yapayım. Dur yapayım. Ben videoyu durdurup çantayı büyütüp geliyorum. Tamam mı? Aynen bak, bir adım bile atmayacağım ha. Hadi. Oyunu kapayıp açtım. Kaldığımız yerden devam edemedik. O yüzden ben koşarak kaldığımız yere gidiyorum. Ya mouse geçmişini sikeyim senin, tamam mı? Senin ben ta anana avradını sikeyim. Git lan git. Orospu çocuğu. Yapacak bir şey yok, görmeyeceğim onu. Bir daha kapatamam. Tüm başa alıyor. Dur. Player nokta setup. Bir daha öyle yapmayacağım. Carry v x 9999. Bu arada dediğim gibi tek hile bu beyler. O da böyle oyunun bir saçmalığı ondan dolayı oldu. Yani ne yük taşımak diye bir şey mi olur Skyrim gibi bir oyunda lan? Skyrim gibi bir oyunda yük taşımak neymiş? Ya şu siz görmüyorsunuz da ben görüyorum birader. Öyle bir uyuz edici bir şey ki şu mouse işi. Yemin ediyorum kanser olacağım şu anda. Ama videonun sonuna kadar ta şu Black Base bilmem neye kadar olacak ne yazık ki. İbine. Git lan. Hemen arda arda çekmeyi düşünüyorum. Skyrim'i acayip özlemişim. Bir de oynamak istiyorum çok fena. Bir dakika, bu ne? Büyücü ne boka yarıyor? Ben direkt savaşçıyı açayım yine. Savaşçı taşı bütün dövüş yeteneklerinin daha hızlı öğrenmesi. Bak görüyorsun değil mi? Bakayım bu. Hırsız. Hırsız bütün sinsilik yeteneğin tek seferde yok, siktir et. Büyücü yok, siktir et be. Savaşçı en iyisi. Vur vur kır parçala. Devam et. Koş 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 koş. Hızlı olmalısın azıcık. Beyler bu arada oyunu bayağı bir oynayacağım yani, kanala videosunu bayağı bir koyacağım öyle. Hemen bir 3-5 bölümde bir bırakmayacağım. Outlast'ı bilmiyorum ama Outlast'ı bırakabilirim, hiç belli olmaz bana. Bak şu öküzlüğe bak ya, şuna bak. Aynı Türk savaşçılarına benzedi. Ork açsaydım daha iyi olurdu sanki ama. Kurtlar gelin bakayım. Gelin lan. Amına kodumun kurtu. Gel gel, diğerleriniz de gelin. Bana buralardaki öküz derler. Al topla, her şeyi al. Ne de olsa yer bol. Gel gel gel. Oh. Vay tuzak. Senin beynini dağıtırım ha. Onu da arakla. Biliyorsunuz ki bunlar çok işe yarıyor. Başka kurt var mı, akıllı kurt? Yok. Yok çünkü onu da öldürdüm olsaydı.
Zorluk seviyesinde zorda oynamıyorum. Kolayda da oynamıyorum. Normalde oynuyorum. Yine de zor bence. Skyrim gibi oyun için en iyi RPG oyunu. RPG sizin deyiminizde. İşte en iyi valla ben bu tanıma hiç şaşırmam. Gerçekten en iyi yani. Hani Assassin's Creed Mred tamam, bunlar çok iyi oyunlar. Assassin's Creed serisi. Black Flag. Bir serisini sevmedim. O da şey, Brotherhood 3. Onun dışında ejderha, bir ejderha gördüm. Yine tehditkar olma.
What? What is it now, Mother?
Ne gene ne var anne? Annenle nasıl konuşuyorsun? Şu dağ gibi büyük, rengi gece gibi siyahtı. Tepenin üzerinden hoş. Selamünaleyküm.
Ain't every day we get visitors from Riverwood.
Yok, silah koy. Her gün ziyaret. Şimdi bir ejderha mı lütfen anne? Eğer böyle devam edersen kasabı
Whatever you need. I smear if it's simple and strong.
dövebilirim. Oğlum az konuşalım.
You looking for a new blade?
Yok lan yok. Ne satıyorsun moruk? Bana ırmak hakkında demirci ocağını kullanabilir miyim?
I see no harm in it, if you have the skill.
Yeteri kadar yetenekliysen
The grinds, if you've got the raw materials, you can use the forge to make something new.
eğer her sen de ham maddelerini ocağı yeni şeyler yapmak için kullanabilirsin. Evet, evet, bana demirciden bir hançer yapmaya dersin.
Yes, actually. How about you smith me an iron dagger?
İhtiyacım olan burada, başla bakalım.
Here's everything you need to make one.
Moruk ben uğraşasım gelmedi şimdi ya.
Go ahead.
Yanlışlıkla yaptık. Neyse tamam yapayım hadi, seni mi kıracağım. Buradan böyle demire basıyoruz. Şu mouse inşallah siz görmüyorsunuzdur. Zaten kanser olmuşsunuzdur görüyorsunuz.
Not too shabby.
Demirci.
Apprentice level work, but solid. Keep at
Sen ne diyorsun ya? Ben senden iyiyim oğlum.
it. Iron or not bad, but it's a little dull.
İşte fena değil ama kör. Bileyleme ne dersin? Tek ihtiyacım.
How about you sharpen it up? Just need a bit of metal and the grindstone over there.
Ver ver. Ver azıcık bileyleyeyim ver. Tamam. Evet işte. Bir demir al. Al.
You the sneaky.
Al.
This looks good. You put time into your blades.
Hançer iyi. Hançerlere zaman ayırırsın. İhtiyacın olan sana layıkıyla hizmet ederler.
They'll serve you well when you need them. You want to keep helping?
Hadi.
How about you make some armor? Let's start by tanning some leather on the rack.
Biraz deri siktir oradan. Sana mı çalışacağım lan ben? İbneye bak. Parlak. Ha. Geliştir gürzünü. Sana satayım bir şeyler ben ya.
Yes?
Satayım satayım. Ne satıyorsun moruk sen? Moruk.
Take a look.
Ben bakayım bir senin ne sattığına ya. Sen al şunları hep al ya sen. Şunun bir parlak olmayanı al. Hançeri al. Savaşı bırak, yayı bırak. Baltayı sat. Çık. Ne sat moruk?
Good day.
Çabuk sen şey yaptın ya hemen.
Whatever. Looking to protect yourself or deal some damage.
Ne satıyorsun aga sen? Bak yine yanda çıktı tövbe tövbe. Fırtına pelerini zırhı sat. Sat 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 sat. Sat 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 sat. Sat sat sat. Sat sat, imparatorluklar kalsın.
Until next time.
Tamam moruk, ben gidiyorum. Sana bir şey sorayım mı ya? Ya da sormayayım. Nereye gitmemi istiyorsun? Şu tarafa, şu yöne. Çok seri yaptık ama siz anlamışsınızdır.
Ralof, what are you doing here?
Oh, ablam var orada bir tane, ben hatırlıyorum. Ana sen ne ara geldin lan buraya yine?
I'll be right down.
New to Riverwood?
Selamünaleyküm. Senden bir şey alabilirim. Bana Irmak Koru hakkında ne anlatabilirsin?
If you're looking for work, go see Hod at the mill. And buy supplies?
Sanırım silah hırsızları
Alvor can help you out. He's our blacksmith.
Uncle Ralof, can I see your axe? How many Imperials have you killed?
Ya şimdi oraya mı gideceğim?
Do you really know Ulfric Stormcloak?
Kaç tane adamı öldürdün?
Hush, Frodnar. This is no time for your games.
Kaç tane imparatorluk adamı öldürdüm?
Go and watch.
Velete bak, aynı bizimkiler.
Lucan over in the Riverwood Trader
Ne yapayım Gerdur,
Aw, Mama.
says thieves broke into
kime, adamın yanına mı
I
his store.
gideyim?
want to stay and talk with Uncle Ralof.
Strange. He says they hardly took anything.
Hırsızlıklar dükkanı. Ne yapayım, yine mi onun yanına gideyim ben? Allah belanı versin be. Selamun aleyküm.
You looking for a new blade?
Ya ben Irmak Koru hakkında bana ne anlat?
Iron or steel is what you need. Leave that fancy elven stuff to the elves. I could forge you a warhammer that would crush a giant's head like a walnut.
Sana bir devin kafatasını ceviz gibi ezebilecek balyoz dövebilirim. Germans birkaç yıl önce oduncu olarak buraya yerleşti.
Gerder's family first settled here as woodcutters. She and Hod run the mill.
Hot'la birlikte bıçak işletiyor, baltaları.
I make a decent living sharpening axes and fixing the sawmill.
Oğlum ne anlatıyorsun sen, ben gidiyorum ya, manyak mısın nesin? Şuradaki ablamla konuşayım, o bana görev veriyordu.
All right.
Niye vermedi şimdi bu?
Now, Ralof, what's going on? You two look pretty well done.
Aynen moruk, biz çok yorulduk abla ya.
We're a small village, but we work hard. Of course.
Senden bir şey alayım mı?
But what's this all about? What?
Hiç bok almayacağım.
A dragon?
Bir ejderha mı ergen mi, böyle bir şey olsa bile olsa
In Helgen? It can't be. Although, it would explain what I saw earlier, flying down the valley from the south.
daha önce gördüğüm şeyi açıklar. Güneyden vadinin ötesine doğru sence hayal gördüğümü sanmıştım.
I thought I must have just been seeing things.
Ejderha bu yana doğru uçtu. Onu görmemiş olmanız gerekiyor.
You're right, I saw it, but how's that possible?
Haklısın, gördüm ama nasıl mümkün? Ejderha yaşamıyor. Sadece
Dragons don't exist.
eskilere ait hikayelerden ibaret.
They're just stories from long ago.
Yok ablam değil, gördük.
I don't know why, but I actually believe you.
Neden bilmiyorum ama sana inanıyorum. Sende de biraz evvel bir ejderha görmüş birinin görünüşü var.
You've got the look of someone who's just seen a dragon.
Aynen diyorum işte, vaziyet gittikçe daha beter.
Things just go from bad to worse. First the war, now dragons.
Önce savaş, şimdi ejderhalar. Dünyada neler oluyor böyle?
What's this world coming to? The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose.
Aynen ablam, eğer başıboş davranan bir ejderhaysa MKB'nin bunu öğrenmesi lazım.
Riverwood is defenseless.
Tamam uzatma.
We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can.
Akçam bir de bir asker göndermesi bana. Tamam ben gidiyorum.
If you'll do that for me, I'll
I can't remember when I last
Bir asker göndermesi, ulaştırmanız lazım.
be in your debt.
Where to start?
Tamam ben gidiyorum Irmak Koru'dan şeye.
Well, the news you heard about Ulfric was true.
Akçay'a hadi.
The Imperials ambushed us outside Blackwater Road.
Oh oh gidiyorum. Şş, oh dereye girmeyin ha. Dere vallahi bazı yerlerde ne oluyor lan? Oo ay gel buraya gel. Gel. İyi gidiyor.
Ben gidiyorum beyler. Ben şöyle yol alıyorum. Şurada ben şey adam klanına katılacağım lan. Klan çok taşaklıdır. Aynen aynen, diğerleri dandik. Klan iyi. Şey nedir o? Kardeşler klanı mı, avcılar klanı mı? Herifler kurt adama dönüşüyordu lan. Ana kurt. Bak kurt dedim, kurt adam çıktı. Ya biz kolayda mı oynuyoruz? Bunlar bir vuruşta ölüyor. Bak oğlum. Oyun ayarları normal. Ha. Normalde niye tekte gidiyorsunuz siz, ben anlamadım ki. Yani güçlüler öyle gitmiyordur belki. Oğlum lan. Bir şey yapmasam mı acaba? Black Boars bilmem neyi tamamlamadan bıraksam mı? Çünkü çok uzun sürer. İkinci bölümde çekeriz onu. Üçüncü pardon. Zaten direkt çekeceğim. Oğlum ya, High'da oynuyorum, Ultra'da oynamıyorum, böyle bir sıkıntı çıkıyor baksanıza. Bu arada hafta sonları video gelmiyor. Beyler 2-3 saniyelik kadar bir sürelik yoktum. Konuştum kendi kendime, video durmuş, haberim yok. Hah dev. Bak klan orada, ana dayak yiyor. Oo dayak yeme, ne diyorsun ya? Durun geliyorum, durun. Dur dur geliyorum. Rahat ol, ben de gireceğim şimdi ona, biz bunu alırız.
You think I'm
Devi.
You look strong.
Bu var ya bu.
Your Basker.
Oh, level aldım.
Be a companion.
You handle yourself well.
İyi dövüşçüsün, iyi bir kalkan kardeş olabilirsin.
You could make for a decent shield, brother.
Olurum abla. Kalkan kardeşi ne peki abla ya?
An outsider, eh?
Bir yabancısın demek.
Never heard of the Companions?
Yoldaşlarının adı hiç mi kulağına?
An order of warriors.
Savaşlar takımı. Biz onur kardeşleriyiz.
We are brothers and sisters in honor.
Aynen, biz sana bir eğer parası iyiyse gidip sorunları çözeriz.
And we show up to solve problems if the coin is good enough.
Aynen ya, sana kulağa zaman kaybı. Sana katılabilir miyim?
Not for me to say.
Bu konuda konuşmak bana düşmez.
You'll have to talk to Kodlak Whitemane up in Jorrvaskr.
Lord karargahındaki Kadlak IK ile konuş.
The old man's got a good sense for people.
O ihtiyar insan sarrafıdır.
He can look in your eyes and tell your worth.
Gözlerinin içine bakar ve sana değerini söyler.
If you go to him, good luck.
Eğer ona gideceksen iyi şanslar. Gideriz ya. Gideriz gideriz, sıkıntı yok. Ablam ben senin için var ya, senin için. Senin için ben...
Blood on the wind today. Good hunt ahead of us.
Ulan ablam ben senin için dünyayı ele geçiririm be.
Hey, watch it!
Dikkat et, düşeceğim mi sanki yere çocuk gibi dikkat et diyorsun. Seviye atlama. Ben en başta neye vereyim biliyor musun? Ben sağlığa vereyim. Kuvvete mi vereyim lan yoksa? Kuvvete vereyim, kuvvete. Yok at. Yok ya, cana ver biz. Malım ha, keşke ona vermeseydim. Neyse. Ya niye yana gitmiyorsun ya? Oğlum istemiyorum lan, klavyem bozuldu. Ha böyle anladım. Yan kesicilik, kilit, sinsilik mi?
Hafif zırh, okçuluk, tek elli saldırı. Bas buna. Buna bas. Bas silah kontrol. Tamam, vuruşlarımız %20 daha da arttı. Fazlaydı zaten. Şu küçük yanda çıkan... Ana! Düzeldi lan. Ana geldi yine. Şam ağzıma sıçayım. Ulan bu ne ya? Bu ne abi? Bu ne ya? Vallahi oyun çok rahatsız edici bir hale geldi bu şekilde, biliyor musunuz? Yanda bir tane ok. Böyle ben hangi oku kontrol ettiğimi unutuyorum. Bazen olmuyor yani. Siz oku görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Ama ben görüyorum işte. Görüyorsanız zaten sıkıntılı çok. Görüyorsanız. O 1 FPS'ye düştü aniden. Neden ki? Neden öyle bir şey oldu? Ben bu herifle bir konuşayım ya.
Halt!
Dur. Ejderha meselesi yüzünden şehir kapalı.
City's closed with the dragons about.
Sadece resmi yetkililer girebilir.
Official business only.
Abim ben zaten onun için. Her gün biraz haber getirdim, ikna et. Yok, tehdit etme canım.
Fine. We'll be keeping an eye on you.
İyi, ancak gözüm üzerinde. Ya bak abim ne var ya? Hitabet yeteneğim. Ben siktir et hitabet yeteneğini canım. Büyüyü atmadan önce hazırlanın. Büyüyü ne zaman bırakırsan o zaman harekete geçer. Akçay keşfedildi.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
Oğlum ne zor bir şey keşfetmek. Deriz. Deriz falan. Dur lan, görevlere bir bakmam lazım. Bak yine onu şey kullanıyorum salak gibi. Görevler. Fırtına çeşitli yoldaşların lideriyle konuş. Bunu istiyorum ben. Bunu arayalım biz. Ya onu ara diyorum.
I work with my mother.
Meyve ve sebze satmak için annemin büyük çoğu zaman eğlencelidir ama zor bir iştir.
We sell fruits and vegetables. It's fun mostly. Hard work.
İyi de bu ne gerek savaşsaydı, bana paranı ver.
Caliborn, give me your money. I don't have any money.
I know your family's honor is important to you, but we can't afford it.
Ailenin şerefinin senin için olan gücümüz yetmez.
It took me weeks to
Ya ne saçmalıyorsunuz? Burası benim bildiğim o mekan. Buraya ben gireyim, tamam mı? O herifle konuş, gir içeri. Bir Allah'ın selamını vermezsek olmaz. Gir içeri.
Those two at it again?
Selamun aleyküm. Ne oluyor?
Watch the eyes.
Allah belanı. Oğlum.
Nice!
Dal. İyice sıska iki adam bunlar amına koyayım. Dal. Hanginiz bakayım? Hadi bakayım.
Just keep swinging!
Çak. Allah belanı. Allah vur kafayı. Ananı. Oğlum birinde kask var. Şş, ama siz.
You think you stand a chance?
I'll sort of curse you!
Oğlum siz. Sizin işiniz bitmez be ya.
Not now, I'm trying to
In charge of what?
Neyin sorumlusu? Ben benden, sen benden sorumlusun.
I'm in charge of me, and you're in charge of you.
Hayır.
If you're looking to join up, Kodlak's the one to be talking to.
Kodlak nerede ama?
Ya abi Kodlak'ı bul bana, ben konuşayım onunla.
Yeah.
I'd be dead if not for Vignar.
Biril. Konuş.
Took me in and helped me turn my life around.
Kıriyele. Sen misin Kodlak yaşlı?
Haven't seen your face before.
Sıçıyor.
I'm watching you.
Kodlak. Sen Kodlak mısın?
I haven't seen you before, have I?
Ben de görmemişsin. Gördüm tanış. Ya kes amına kodum çocuk.
Have we met? I'm sorry if I...
Kodlak sen misin? Pardon. Ben Kodlak'ı arıyorum ya. Kodlak diye bir herif varmış buralarda. O benim kankim de. Geçen
Oh, I'm just a servant, dear.
ben sana söyleyeyim yoldaşlar.
You want to talk to one of the companions, I'm sure.
Yoldaşlardan aynen ya, bana yoldaşlardan birini bulsana. Ben onu istiyorum. Sohbet etmem lazım onunla.
Yes?
Evet, aklını alırım senin bak.
Ah, fresh blood.
Kodlak taze kan. Umarım kendi başına.
Hope you know how to handle yourself.
Sen salak mısın amına koyayım? Yiyecek ya utanmasa. Bir il. Bulamadık iyi mi adamı? Yani 1500 tane elleriyle dövülmüş olan. Manyak mıdır nedir ya? Adam yok ortalıkta. Kimsenin elinde avucu. Kodlak mı?
When the Empire surrendered to the Aldmeri Dominion, they shamed us all.
Kıriyeli. Sıçıyor.
This is a place for warriors, New Blood. None of our business. There's no honor to be had in the squabbling of Jarls.
Ya üf.
You again. So you think you have what it takes? Huh.
Şu şanslısın, zarar kararı ben
Lucky for you, I'm not the one who makes
I'm a
vermiyorum.
that decision.
warrior, not a blacksmith.
Kodlak ile konuş.
Talk to Kodlak.
Seni bak sikerim.
Who knows?
With the Jarl it's more
Kim bilir belki Cömert Bey
Maybe he's in a generous mood.
likely to prove you wrong.
havadadır.
Find me tomorrow and we can go over it.
Until next time.
Kodlak kodlak kodutturma. Kodlağına şimdi.
You don't belong here. What do you think you have to offer?
Ne var zannediyorsun? Ben gidiyorum ya. Mal mısınız nesiniz hiçbiriniz, hepiniz kodlak kodlak. Nerede kodlak? Ha nerede? Amına kodum. Tövbe. Birader kodlak nerede kodlak? Ben ona nasıl gireceğim? Ben onu anlamadım ya. Ben anlamadım şu an yani. Şuraya gidiyorum, kodlağı arıyorum.
They say Helgen got hit by a dragon.
Yok. Adam yok ortada kimsenin elinde avucunda.
One of those horrors here will be dead.
Aynen Helgen'e ejderha saldırdı. Ben oradan çıktım biliyor musun? O bir öküz gibi adam içeri giriyor. Vallahi korkardım ben. Şuraya bak. Hayvan ya. Öküz oğlu. Şuraya bak. Kadının yanında dev gibi.
Ain't nobody high and mighty in these halls except in the Jarl.
Yüksek boğulu kimse yoktur. Sakın unutmayasın.
And don't you forget.
We cannot afford to act rashly.
Ben sadece efendim lütfen Ceci Beylerin zamanı.
My lord, please.
Ben sadece gitmeden önce
This is no time for rash action. I just think
What's the meaning of this interruption?
buraya içinde
before we...
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
içeri açık kabul etmiyor. Etsin etsin, niye etmiyor?
Who's this then?
Well, that explains why the guards let you in.
Saldırısıyla ilgili bu muhafızın neden içeri aldığını açıklıyor. O zaman Mevki Bey seninle bizzat konuşmak isteyecektir.
Come on then. The Jarl will want to speak to you personally.
Mevki Bey'in de seni de parçalarım ha. Senin nereye götün kalkıyor böyle? Ha? Ha? Kadın başına aklını alırım senin buracıkta.
So, you were at Helgen.
Yani sen Helgen'de miydin? Ejderhayı kendi gözlerinle gördün mü?
You saw this dragon with your own eyes?
Kralım Allah bin belamı versin, böyle 100 metre boyunda böyle kocaman bir şey. Evet, kellemi vurmaya çalışan
Really?
Gerçekten sen kesinlikle sabıka geçmişin hakkında çok açık söz.
You're certainly forthright about your criminal past.
Evet. Böyle 100 metre dağlara taşlara bir koyuyor böyle yıkılıyor.
But it's none of my concern who the Imperials want to execute.
Ha, devam etmek için de beni ilgilendirmez.
Especially now. What I want to know is, what exactly happened at Helgen?
Şu anda benim asıl isim Helgen'de neler oldu. Aynen ya, bence de haklısın. Çok haklısın. Hükümet sonra gördüğünde bu yana doğru İmparatorluğu devam etmek için birden ejderha saldırdı. Yok adına İrlet.
By Ysmir, Irileth was right! What do you say now, Proventus?
Şimdi ne diyorsun? Bir ejderhaya karşı surlarımızın gücüne güvenmeye devam etmeli miyiz?
Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon?
Bence etmeyin. Ejderha var ya, duvara bir kodumu efendim birlikleri derhal Makkore'ye göndermeliyiz.
My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger.
O eğer ejderha dağlarda dolanıyorsa
The dragon is
The Jarl
kasaba çok büyük tehlikede
lurking in the mountains.
will view that as a provocation.
demektir.
He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him.
Belki Bey'i bu kışkırtma olarak görecektir. Ulfric saflarına.
We should not.
Ana yeter.
I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people.
Bir ejderha kalemi yakarken ve insanları katlederken hiçbir şey yapmadan öylece oturmayacağım. O bir fal bilmem ne derhal Makkore'ye asker gönder.
Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
O fal bilmem ne de ne oluyor biliyor musunuz mu?
Yes, my Jarl.
O fal bilmem ne başka bir krallık.
If you'll excuse me, I'll return to it.
Müsaade ederseniz vazifemin başına döneceğim. Ben de artık gitsem.
That would be best. Well done.
Kendi başına bana ulaşmaya çalışın.
You sought me out on your own initiative.
Akçe'ye hizmet etmiş oldum. Bunu unutmayacağım.
You've done Whiterun a service.
Bence de unutma. O kadar uğraştık.
I won't forget it. Here, take this as a small...
İşte bunu takdim et. Ne verdin sen bana?
There is another thing you could do for me.
Dur bakayım. Ben bir giyeyim onu. Yeteneklerinin ölçü bir şey olduğunu düşünüyorum.
Suitable for someone of your particular talents, perhaps.
Tamam, ben gideyim mi artık? Bak sen benim canımı sıkıyorsun ha. Oğlum bir gideyim.
Come, let's go find Farengar, my court wizard.
Hadi gel saray büyücüm Farengar'a gidelim. Ejderha sana orada çıkacağıyla ilgili meseleyi araştırıyor.
He's been looking into a matter related to these dragons.
Hemen gidelim. Hiç sıkıntı yok. Ben herkesle karşılaşırım.
Rumors of dragons.
Yalan söylemiyorum yani.
A while to make it.
Dur şu verdiğin şeye bir bakayım da sonra hallederiz. Sudet. Bu ne lan? Bu mu şimdi bana verdiğin şey? Allah belanı versin be. Yine zaman doldu, küfür edeceğim şimdi, sinirlerim bozuldu.
Right now.
Gidelim konuşalım şu ibneyle de.
All you ever do is.
Aralarda birkaç saniye aksama... Selamun aleyküm dayı.
Come to Dragon's Reach to
Belki Bey'i konu yardımcı oldun. Belki Bey'i bir konu.
Project? You think you could help me?
Ne proje mi? Bana yardım edebileceğini mi düşünüyor?
I really don't think so.
Ben pek öyle... Oğlum bak aklını alırım.
The Jarl can be found in the Great Hall, probably sitting on his Jarl's throne.
Belki Bey'in büyük sonunda büyük ihtimal tahtında oturmuş olabilirsin. Burada bir sihirbazın laboratuvarında değil.
Not over here in a wizard's laboratory.
Geliyor geliyor adam geliyor, bekle. Geliyor geliyor.
Farengar, I think I found someone who can help you with your dragon.
Sanırım ejderha sana yardım edebilecek birini buldum. Ne ayaksın lan sen? Hı? Hı?
Go ahead and fill him in with all the details.
Ne oldu?
So the Jarl thinks you can be of use to me.
Demek ki bana yardım ediyorsun. Evet, ejderhalarla ilgili araştırmalardan bahsediyor olmalı.
Oh yes, he must be referring to my research into the dragon.
Aynen ya, vallahi ejderha bir kodu duvarı mor.
Yes, I could use someone to fetch something for me.
Evet, bana bir şey getirmesi için birine ihtiyacım olabilir.
Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be.
Getir derken aslında orada olup olmadığını belirsiz kadim bir taş yazıtı aramak, tehlikeli harabeyi araştırmaktan söz ediyorum. Tehlike benim sağ adım ya, hiç sıkıntı yok. Nereye gidiyorum, neye gidiyorum, sadece bana ne yapmamı istediğini anlat.
Oh, maceranın başlaması için evet, harika.
You are eager to begin your adventure.
Ne kadar erken başlarsa o kadar erken biter değil mi?
Excellent. The sooner begun, the sooner done, eh?
Ben oğlum öğrendim ki Yelkıran köyünde bulunduğu söylenen bir taş tablet var.
I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow.
Bir ejder taşı.
A dragon stone, said to contain a map of dragon burial sites.
Üzerinde ejder gömütlerinin haritası olduğu rivayet.
Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me.
Hızlı bul. Ve ana salonda gömülü olduğuna şüphe yok. Sonra da gibi bana getir. Bu kadar basit.
Simplicity itself.
Çok basit ya. Tamam mı? Hiç sıkıntı yok. Ben gidiyorum,
Also,
This is a
geliyorum.
Bleak Falls Barrow
priority.
Şimdiki önceniz yerine
is not a
Anything we can use to fight this dragon.
karşılığınız varsa. Bak benim var ya sağ adım tehlike. Hiçbir şeyden kork alırım gürzümü, kafa göz girerim.
You do that.
Yapma, ne yapmayayım? Akçay'ın düzlük mahallesi. Fazlanın sahibi Rüzgar Mahallesi çoğunlukla yerleşim. Oh tamamdır. Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. <clears throat> Yarın akşam diğer bölümü gelir.
Ulfric, patron of the great clan's battle.
Çok iyi bildiğim bir isimdir. Hadi görüşürüz.